Tecrübeli iki oyuncunun maçı başlıyor. Bakalım ilk top kimin olacak? Direkten bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Golü üstten arıyor. Gol geldi! Gol geldi! Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Ceza sahasına doğru. Ve yine kurtardı. Yine harika kurtarışlar yapıyor. Sürekli doksanı görüyor. Adeta gole kalesini kapattı. Mükemmel savunma. Kafayla topu uzaklaştırdı. Kalede çok bekliyor. Hakem uyarabilir. İkinci bir oyuncusu daha var artık. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güç top kendi ağlarında. Artık kalan son kırk beş saniye. Fark çok az. Hala yetiş. Kafa vuruşuyla gol geldi. Güzel şut. Vurdu ve gol. Top ağlarda ve gol. Yukarıdan gol peşinde. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Süper güçler hala var. Bu kez kafayla gol geldi. Yerden gol peşinde. Gol! Harika kurtardı. Top yerinde durmuyor. Bir orada bir burada. Mükemmel bir gol. Havadan vuruş. Topu sektiriyor. Süre mi geçiriyor dersiniz? Maçın sonuna gelmek üzereyiz. Kafasıyla kafayla attı. Gol! Gol kafayla. Maçta son anlar. Sürekli doksanı görüyor. Hakem maçı bitirdi. Zemin futbol oynamaya çok müsait. Bakalım galibiyet kimin olacak? Bakalım kim önce davranacak? Kendi kalesini yokluyor. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Golü üstten arıyor. Direkten döndü. Güzel şut. Gol! Çivi gibi çaktı. Havadan vurdu. Gol mü? Fileleri havalandırdı. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Farkı kapatmak imkansız değil. Akıl dolu bir vuruş. Maç bol gollü başladı. Top, top direkten döndü. Anlaşılan maalesef kendi kalesine gol attı. İyi vurursa gol olur. Direğe çarptı. Kafa vuruşuyla gol geldi.
Kafayla şut çıkardı. Olmadı. Resmen arkasına bakmadan maçtan... Üst sıraları hedefleyen iki oyuncunun maçı başladı. Ve maç başladı. Şansını kafayla denedi. Direk. Direkten sektirdi. Rakibi top kendi ağlarında. Golü üstten arıyor. O nasıl bir şut? Büyük kafa kullandı ve şimdi saldırıyor. O kadar kolay değil dedi. İyi vurdu. Ayağının içiyle vurdu. Top ağlarla buluştu. Topu göremiyoruz. Oyuncuların durum iki iki. Top kalenin oldukça üstüne düştü. Top, top direkten döndü. Topun kontrolü tamamen onda ve son kırk beş saniyenin içerisine girdik. Bu maç süre... Gol, gol, gol! Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Beraberlik golü her an gelebilir. Kafa vuruşu geldi. Havadan vurdu. Maçın son otuz saniyesi. Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Yerden yuvarladı. İşte gol! İşte gol! Sürekli doksanı görüyor. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak? Alttan gol amaçlıyor. Maç henüz bitmedi. Sonuç her an değişebilir. Gol için çılgınca atak yapıyor. Kafayla topu uzaklaştırdı. Artık son düdük bekleniyor. İşte son düdük.